Yine Monster Notebook ve yine canavar gibi bir notebook. Bu cihaz daha fırından yeni çıktı. Adeta dumanı üzerine diyebilirim. Bu bölümümüzde Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta bir inceliyorum. İçini açıyorum. Oyun performansına yakından bakıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Monster Notebook'tan performans canavarı dizüstü bilgisayarları görmeye alışığız. Oyuncuların her yeni jenerasyonu merakla beklediği ve satışa çıkar çıkmaz da stokların neredeyse anında tükendiği Monster Notebook'lar arasına yeni katılan model de elimdeki Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta bir oluyor. Bu arada bu model şu an henüz ön siparişte. O nedenle eğer güçlü bir dizüstü bilgisayar arıyorsanız elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Çünkü dediğim gibi sonradan stoklar hızlıca tükenebiliyor. İncelediğim bu cihaz Back to School kampanyası kapsamında yüzde yirmi indirimde şu anda. Ayrıca tüm Monster notebook ve aksesuarları da yüzde ondan başlayan indirimler ile Monster Notebook tarihinin en büyük indirimini sunuyor. Sakın kaçırmayın diyeyim. Ee, peki bu laptop neler sunuyor? İçinde neler var? Ne gibi özellikleri yeni? Şimdi hızlıca incelemeye başlayalım. Yine ilk durağımız adettendir tasarım olacak. Ee, tasarımdan başlayıp laptopun içine olan e, yolculuğumuza başlayalım ki gerçekten de ilerleyen adımlarda bu laptopun içine, e, içine açıp bir göz atacağız ne var ne yok diye. Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta bir on beş nokta altı inç büyüklüğünde bir ekrana ve bunun çevresinde şekillenen bir kasa yapısına sahip. Böylece on yedi nokta üç inç büyüklüğündeki notebookları kendileri için büyük bulanlar için ideal bir platform olduğunu söyleyebilirim. E, notebook'un kasa yapısı arka bölgede fırçalanmış alüminyum ile donatılmış durumda. İç kısımda ise güçlendirilmiş plastik malzemeden oluşuyor. İnce ekran kenar çerçeveleriyle beraber toplam kalınlığı da yirmi yedi nokta dokuz milimetreye, ağırlığı ise iki nokta iki kilograma tekabül ediyor ki bu da gerçekten e, bu tip güçlü bir notebook'u sırt çantanızda taşımak için gayet uygun yapıda olduğunu söyleyebilirim. Kaldı ki Monster takipçileri zaten bileceklerdir. Bu bilgisayarda kendi Monster sırt çantası hediyesiyle beraber geliyor. Notebook'un arkasına baktığımızda sırt yapısında ışıklandırmalı alanlar dikkatinizi hemen çekecektir. Monster logosu ve kapağın kenarlarına doğru bombeli bölümler ışıklandırmalı olarak geliyor. Bu da ortaya güzel bir detay olarak kendine yer buluyor. İç yüzeye geldiğimizde de karşımızda on beş nokta altı inç büyüklüğünde ekranı hemen altında uzayan geniş bir klavye bölgesi ve onun altında yine geniş touchpad alanını kullanıldığını görüyoruz. Klavyede tabii ki numarik tuş takımı yerli yerinde, bu kullanılıyor, burada yer alıyor ve arka aydınlatmalarda, ışıklandırmalarda unutulmamış klavyede. Bu modelde tek bölge klavye aydınlatması karşımıza çıkıyor. R G B ışıklandırma seçenekleri ise yine her zamanki gibi Monster Kontrol Merkezi, Control Center uygulaması üzerinden ayarlanabiliyor.
Bu uygulama üzerinden sadece ışıklandırma seçeneğini belirlemiyorsunuz. Ayrıca klavyede tuş atamalarını yapabiliyorsunuz. Güç tasarrufu, sessiz, performans ve eğlence modları arasında geçişi yapabiliyorsunuz ve az sonra notebook'un içini açtığımızda da göreceğimiz Duo fan sisteminin hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta bir dediğim gibi on beş nokta altı inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. Üç taraftan ince kenar çerçeveleriyle beraber ekran gövde oranı yüksek olan notebook'ta ekran çözünürlüğü Full H D seviyesinde olurken ekran tazeleme hızı da yüz kırk dört hertz seviyesinde. Böylece sevdiğiniz oyunlarda ekran kartınız müsaade etse de altmış F P S kilidine takılı kalmıyorsunuz. Ekran kartı ve monitör arasında tamamen senkronize, senkronize görüntülere kavuşabiliyorsunuz ki zaten bu da gayet güzel bir akıcılık sağlıyor oyuna. Bu konuyu artık çok derinlemesine anlatmaya pek fazla gerek yok açıkçası. Çünkü oyuncular zaten ne demek istediğimi net olarak biliyorlar. Bu arada ekranın mat malzemeye sahip olması çok önemli. Bu sayede çevre yansımalarından büyük ölçüde arınıyorsunuz. L E D panelin kullanıldığı ekranın görüntü kalitesi iyi seviyede, parlaklık değeri de memnun edici düzeyde. Ayrıca ekranın hemen üzerindeki ince çerçeve bir web kameranın sığdırıldığını da söyleyelim. Peki notebook'un çevresinde başka neler var? Bağlantılardan başlamak istiyorum çünkü yine zengin bir bağlantı desteği Monster'ın bu notebook'unda da karşımıza çıkıyor. Şimdi üzerinde iki tane U S B üç nokta iki portu bulunuyor. Ayrıca bir de U S B iki sıfıra yer veriyor bu laptop. Sağ kenarda mini DisplayPort bir nokta ikinin yanı sıra arkada da U S B Tip C ile birlikte ortak olarak kullanılabilen DisplayPort bir nokta dörde de yer verilmiş. Tabii ki H D M I portu da unutulmamış. O da var. H D M I iki sıfır portu da notebook'un arkasındaki yerini alıyor. Yani bağlantı konusunda elinizin altında geniş bir seçenek yelpazesi var. Öte yandan Ethernet portu da önemli bir detay. Bu port ile Gigabit Ethernet desteği sağlanıyor. E, ha diğer taraftan e, yok ben kablosuz olarak bağlanacağım derseniz zaten Wi-Fi altı desteği, Gig Plus desteği mevcut durumda Wi-Fi altıda. Böylece e, online mecralarda, savaş alanlarında gönül rahatlığıyla ister kablolu ister kablosuz olarak boy gösterebiliyorsunuz. E, ping, işte lag vesaire falan gibi durumlarla çok fazla karşılaşmayacaksınız. İyi bir performans gösterdi net olarak söyleyebilirim. Evet, artık yavaş yavaş Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta biri canavarlar arenasına taşıyan en önemli özelliklerine gelelim. Ee, bu laptop, e, laptopta Intel'in yeni on birinci nesil işlemci ailesinden Tiger Lake e, serisinden Core i yedi on bir bin sekiz yüz H C P U bulunuyor. sekiz fiziksel çekirdekli on altı izlek sahibi olan bu işlemci, e, oyunların yanı sıra yük altında, yük gerektiren uygulamalarda iyi bir performans sağlı-, sağlayacak ölçüde donatılmış bir işlemci.
Bana sıklıkla gelen sorularda olduğu için so- söylüyorum, yani oyun için değil işte video işleri için uğraşıyorsanız, özellikle bol çizim yapmanız gereken uygulamalar kullanıyorsanız, mimarlık vesaire falan gibi, grafik tasarım gibi, bu laptopta bu işlemci ile beraber iyi bir performans sergile, sağlayabileceğinizi net olarak söyleyebilirim. Gelelim şimdi biraz da işlemcinin detaylarına bakalım. Burada on nanometre süperfin fabrikasyon süreci eseri olduğunu söyleyebilirim. Bu işlemcinin iki nokta otuz gigahertz taban frekansta çalışıyor ancak yük altında dört nokta altmış gigahertz frekansa kadar yükselebiliyor. Öte yandan kırk beş watt yapılandırılabilir T T P değerine de sahip olan işlemci oldukça taze, bu yılın ikinci çeyreğinde piyasaya çıkan bir model olduğunu da belirteyim. Bu anlamda da önem arz ediyor. Peki işlemcinin çevresinde neler var? Diğer bileşenler neler? Diğer oyuncular neler? Onları da e, tanıyalım. Oyuncuları ilgilendiren e, bileşenlerden başlayalım tabii ki. Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta birde Nvidia GeForce R T X üç bin altmış Max Performance ekran kartı bulunuyor. altı gigabayt G D D R altı belleklerden kuvvet sağlayan bu ekran kartı yüz doksan iki bit bellek veri yoluna sahip durumda. Nvidia'nın bu sene düzenlenen C E S iki bin yirmi bir etkinliğinde mobil platforma getirdiği R T X üç bin altmış Max Performance e, ekran kartı ile bu, e, bu notebook'ta da oyun konusunda eliniz bir hayli bol kaldı ki bu, not, e, bu noktada e, Monster Notebook'un ünlü sözünü tekrar anmak lazım. Oynayamadığınız bir oyun olursa iade edebilirsiniz. Bu arada bununla ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim ama daha önce notebook'un teknik tarafına devam edeyim. Ee, daha sonra o kısma geleceğim. Ama bunu yaparken bir taraftan da notebook'un içini açalım şimdi hep birlikte. Çünkü burada göstermek istediklerim var. Evet, Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta birin içini açtık. Karşımızda derli toplu bir görünüm var. Siz de görüyorsunuz zaten. Ee, her iki yana baktığımızda burada konumlandırılmış Duo fan sisteminin e, geniş bir soğutma sistemi sağladığını görüyoruz laptopta. Burada göstermek istediğim önemli detay RAM'ler olacak. Çünkü burada e, hemen her notebook incelememde zaten biliyorsunuz söylüyorum. Özellikle yüksek performans için bir dizüstü bilgisayar alıyorsanız notebook'un çift kanal bellek kullandığından muhakkak emin olun ve frekans değerine dikkat edin diyorum. Monster bu anlamda elin, e, elini bir hayli e, geniş tutmuş markalardan olurken bu modelde ise bir farklılık yapmış ve bu modeli Crucial RAM'lerle donatmış. Bu RAM'ler iki adet, şöyle de çıkartayım hatta siz de görün. iki adet sekiz gigabayt kapasiteli Crucial RAM'lerden oluşuyor. Toplamda on altı gigabayt kit olarak karşımıza çıkıyor. Ancak siz bunu satın alım aşamasında isterseniz altmış dört gigabayt kapasiteye kadar arttırma olanağınız da var.
Crucial D D R dört RAM'lerin frekansı da üç bin iki yüz megahertz seviyesinde olduğunu söyleyeyim. Ayrıca P C I dört sıfır uyumlu olarak geliyorlar. Bunlar gerçekten de bir oyun notebook için önemli detaylar oluyor. Kasanın bir diğer tarafına baktığımızda da burada S S D'yi görüyoruz tabii ki. Bu modelde daha önce incelediğimiz pek çok Monster Notebook'ta da gördüğümüz Samsung P M dokuz A bir M iki S S D'sini kullandığını görüyoruz Monster'ın. beş yüz on iki gigabayt kapasiteli bu disk ve muazzam okuma ve yazma hızları sunuyor. Tam bu noktada diske yaptığım test sonucundan da bahsedecek olayım size. Crystal Disk Mark testinde üç bin beş yüz sekiz megabayt bölü saniye sıralı okuma ve bin yüz elli megabayt bölü saniye sıralı yazma sonuçları aldığımı söyleyebilirim. Ee, evet, performans olarak gayet iyi, ancak bu alan size yetmezse ikinci bir M iki S S D slotu da zaten kasanın içinde görünüyor. Burada hazır durumda. Dilerseniz onu da ister alım aşamasında Monster Notebook'u, isterseniz daha sonrasında kendiniz de doldurabilirsiniz. Hatta bu değişikliği de garanti e, bozulmadan Monster Notebook Servis tarafından yapılabiliyor. Bu arada yavaş yavaş artık kasanın içini kapatıp oyunlara doğru geçerken e, elimdeki modelde Windows on işletim sisteminin bulunduğunu, ancak satışta olan modelinde e, FreeDOS seçeneğiyle satın alabileceğinizi de söyleyeyim. Ya da tabii ki yine burada Windows on ile de tercih edebilirsiniz. Bu noktada da e, eliniz geniş, satın alma aşamasında çünkü Monster Notebook'un web sitesi üzerinden laptopu istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. RAM'ini, işte S S D'sini, işletim sistemi vesaire, orada pek çok seçenek durumda. Onları onlarla oynayarak kendinize göre bir e, özel e, bir laptop hazırlayabiliyorsunuz. Şimdi tabii ki performans adımında oyunlara geleceğim ama önce kısaca olmazsa olmaz iki test sonucuna bakmak istiyorum. Geekbench beş testinde çalıştırdığımda Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta bir Intel Core i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemcisiyle beraber tek çekirdek skorunda bin beş yüz yirmi iki puan, çoklu çekirdek sonucunda ise yedi bin beş yüz doksan altı puan üretebiliyor. Öte yandan Nvidia R T X üç bin altmış ekran kartının CUDA performansına baktığımızda da yine Geekbench testinden yüz yedi bin iki yüz elli beş puan topladığını görüyoruz ki bunlar da gayet başarılı değerler. Evet, bunlardan da bahsettikten sonra artık şimdi gelelim asıl konumuza, yani oyun performansına. Monster Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta bir elimde olduğu süre içinde pek çok oyunda e, oyuna göz atma şansı buldum. Fakat daha çok R T X, e, yani Nvidia R T X ve D L S S'in önem kazandığı Control ile Death Stranding ve artık altıncı oyunu heyecanla beklenen, inşallah yakında çıkar. <laughs> Biraz daha bekleyeceğiz gibi görünüyor ama e, ancak buna karşın halen milyonlarca oyuncu tarafından oynanmaya devam eden Rockstar'ın eskimeyen efsanesi Grand Theft Auto G T A beşe, beşte de değerlendirdim, koşturdum. Şimdi sizlerin de görmesi açısından üç oyuna da yakından biraz şöyle bir bakalım.
The hotline. Secure line of communication. Guidance. Reach the hotline.
The hotline, says the dead man. Okay.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
All right. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Cause Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good. Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink. <laughs> You feel me? Keep up, homie.
Hey, screw you too, homie. Oh, shit.
Let's show these movie people how we roll.
President Bridget Strand was the symbol of American Reconstructionism. Even with the country shattered and its people scattered to the four winds, she never stopped believing they could be reunited.
Evet, buraya kadar her şey tamam ama birkaç şey daha ilave etmekte fayda var. Bunlardan ilki notebook'ta bulunan hoparlörlerle alakalı olacak. Merak ediyorsunuz biliyorum. E, Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta birde iki wattlık çift hoparlör yer alıyor. Bunun standart olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat burada Sound Blaster Cinema altının, altı Plus'ın desteği öne çıkıyor. Bu önemli. Bu yazılımı açtığınızda sese ilişkin türlü ayarları yapabildiğinizi göreceksiniz ve kendinize göre optimize edebiliyorsunuz. Ee, önemli bir detay. Yazılım üzerinden işte bas, tiz dengesini ayarlayabiliyorsunuz. Oyun, film, müzik ya da işte streaming e, hazır ayarlarından yararlanabiliyorsunuz. Yine her seçenekte X P X Pro Studio kısmından çevresel ses, diyalog, bas ve işte bu gibi e, ayarları yapabilmeniz de oldukça hoş düşünülmüş. E, tabii ki e, genellikle oyun oynarken kulaklık kullanıyoruz e, laptoplarda. Ancak laptop başına film izlerken de hoparlörlerin ses performansından gayet mutlu olacağınızın altını da bu vesileyle çizebilirim. Çok çok gelen sorulardan bir tanesi oluyor. O yüzden özellikle üzerine durmak istedim. Bir diğer söyleyeceğim şey de kutudan çıkan bir not. Şöyle şurada hatta. Ee, ve şöyle Monster etiketleri çıkıyor. Ee, kutudan çıkıyor bunlar. Ee, bunlar açıkçası güzel, hoşluk olmuş. Ee, bu ayrı ama e, kutudan çıkan şu not e, çok anlam ifade ediyor. E, mesela bu e, notebook'u satın alacak kişi herhangi bir sebeple bu cihazdan mutsuz olursa zaten on beş gün içinde koşulsuz iade edebiliyor olması. Öte yandan ömür boyu altı ayda bir bilgisayar bakımının ücretsiz yapılabiliyor olması, S S D ve RAM gibi bileşenlerinin e, değiştir-, değiştirildiğine garanti hakkının bozulmaması gibi önemli ibareler yer alıyor bu kağıt üzerinde. Bu, bu da zaten Monster Notebook'un müşteri memnuniyetini ne kadar ön planda tuttuğunun büyük bir göstergesi olarak yer alıyor. Bunu da zaten Monster, daha önce Monster Notebook kullananlar veya e, takip edenler e, çok yakından biliyorlar diye düşünüyorum. Evet, Monster Notebook Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta biri geniş geniş anlattım, anlatmaya çalıştım. Pek çok e, detayından bahsettim sizlere, deneyimledik, onları da gösterdim. Hala sorularınız varsa muhakkak yorumlarda sorun, oradan da cevaplandırmaya çalışacağım. E, peki son olarak fiyattan bahsedelim. Tulpar T beş versiyon yirmi iki nokta bir şu an Monster Notebook web sitesinde Back to School kampanyası kapsamında yüzde yirmi indirimle beraber e, geliyor ve fiyatı on üç bin beş yüz doksan dokuz T L. Bu da cihaza özel bir diğer avantaj e, doğrusu. Ayrıca Dediğim gibi tüm Monster Notebook ve aksesuarlarının da yüzde ondan başlayan indirimleriyle şu an Monster Notebook web sitesinde bulunabildiğinde yeniden hatırlatalım. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa muhakkak dediğim gibi yorumlarda yazın. Ee, yani gündüz gece cevap vermeye çalışıyorum e, elimden geldiğince. Öte yandan kanala e, abone olarak destek de sağlayabilirseniz şahane olur. Yayınladığım her videodan haberdar olmak için de hemen alttaki bildirim zilini çalabilirsiniz diyelim. E, ve artık burada incelememizi, e, videomuzu noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.